Biz işaret verdikten otuz adım sonra atış serbest.
İyi şanslar dilerim.
Ben de sana. Vur beni! Öldür! Bundan böyle yenik yaşayamam! Vur! Vur! Öldür beni!
Daha önce de mecbur etmiştin Çino. Yine mecbur etme.
Sağ kalırsam sana çok kötülük ederim! Öldürürüm seni! Öldür! Öldür!
Peki. Beni mecbur ettin. Azizim Çino, tut ki sen bir şişesin. Bir şarap şişesi. Ve şimdi aspirin Osman'ın elindesin. Ve aspirinin zulmüne dayanamayıp havaya uçtun. Ve sen benim için öldün Çino.
Bana ne oldu da ben bilemem.
Mercimek fırına verildi bey abiciğim. Gençliğimde bana da böyle sarılırlardı. Ah ah! Hop asılmayalım.
Ansızın seni ölmüş düşündüm. Çıldıracaktım neredeyse. İnsan insana kıyar mı, deli misiniz siz? O adam öldü mü?
Ölmedi.
Yaralı mı?
O değil, dövüşmekten vazgeçtik.
Keşke seni tanımasaydım.
Elif'i götürmeye karar verdim. Ona babası olduğumu anlat. Yarın dokuzda gelip alacağım.
Gidiyorsunuz. Seni bir daha görmeyeceğim demek. Elif ve sen yoksunuz.
İlk kurşunu Çino sıkmış, fakat vuramamış.
Serseriler şövalyecilik oynuyorlar. Fiyaka yapıyorlar birbirlerine.
Asım Çino'nun canını bağışlamış, vuracakken vazgeçmiş.
O vazgeçebilir. Ama ben bağışlamayacağım onu. Bu son şans size. Bitmeli bu iş. Bitmezse ben bitireceğim sizi.
Okuldaki küçük kızın da kim olduğunu öğrenseler, Asım'ın ilgisi niye?
Bu işi sen takip et Jilet.
Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi. Oturmuş kumar oynar, ah ciğerimin köşesi, ah ciğerimin köşesi. Hayda! Gitmeseydim be bey abiciğim, hep böyle oturup içseydik.
Hadi, tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Artık benim için bu memlekette yaşamak ölmüştür. Ben beladan kaçtıkça bela benim üstüme geliyor. Yarın kızımı alıp gideceğim. Bir daha ne zaman görüşürüz bilmem.
Senden ayrılmak bizi üzecek ama şimdilik gitmende fayda var abi. İnşallah ileride daha iyi günlerde karşılaşırız. Bilal de o zamana kadar belasını bulur.
Bir daha ayak sana bir hikaye anlatayım mı abi?
Seçe mi?
İstersen.
Anlatma.
O zaman sana bir ayrılık şarkısı söyleyeyim abicim. Gel. Ayrılık yarı ölmek mi?
Bana kalırsa bu işin çözümünü küçük kız yapacak, Elif.
Elif Asım'ın Kadriye'den kızıymış. Kadriye ölünce yetimhaneye vermişler. Gizli tutmuşlar her şeyi.
Kızını kaçıralım. Asım'a en büyük darbe bu olur. Hep senin aleyhine çıkıyor, hep sen kaybediyorsun.
Asım Mavzer ve kızı elimizde.
Tamam. Oyunun birinci perdesi başladı. Bakalım kim kazanacak.